Artık yapacak bir şey yok. Para bulamıyoruz. Böyle şey yapacağız. Oğlum adamın yazık lan, dur bakayım.
Selamlar herkese, Beyaz Kurt ben.
Geliyor mu ki ses?
Evet biliyorum, en azından bu kanala göre uzun bir süredir
Evet.
Hı.
yoktum. Neden video çekemediğim
Bu arada It Takes Two kameralı arkadaşlar. Ufkun Boy'u da göreceğiz bugün.
Boyna.
Ufkun Boy.
hakkında bir dertleşme videosu zaten yarın büyük ihtimalle gelir.
Oy.
İlk başlarda sadece ufak bir hastalık olarak başlayan bu lanet şey maalesef ki bir türlü yakamı bırakmadı. Halen daha tam iyileşmiş değilim fakat yine de artık video çekmek istiyorum çünkü kanalı bayağı bir boşladım. Hem hastalık hem de bir tane daha olay var. Neyse yarın konuşuruz işte.
Egemen kanki ya, ben de
Aa biliyorum, davalık.
böyle videolar çeksem artık yayınları bırakıp ya.
Normalde Ruhi Çenet'in kanalını çaldırması hakkında bir şey
Adam davalıkla.
Hah.
konuşmayı düşünmüyordum. Yani artık klasikleşti çünkü YouTuber'lar kanallarını çaldırıyor. Ama Ruhi Çenet gerçekten bir ilki başardı diyebilirim. İlk başlarda biliyorsunuz ki kendisinin kanalı çalındı ve kanalında dolandırıcı insanlar yayın yapmaya başladı. Hatta bu yayın 150 bin insan tarafından izlendi ve söylenenlere göre bayağı bir insan da bu yayın sırasında dolandırılmış.
Hadi ya, öf ya. Olsun, kanalım 100.000 olur.
Bu elbette sadece bir iddia. Ama evet, yani 150 bin insan içerisinde illaki enayi olanlar da vardır. Bu yüzden de büyük kitlelere hitap eden insanların bu tarz şeylere dikkat etmesi gerekiyor.
Enayi deme yani, belki
Çünkü sizin en ufak bir hatanız yüzünden insanlar mağdur olabilir.
ben de dolandırılmışım düşünsenize.
Ama bu elbette herkesin başına gelebilecek bir şey. O yüzden yargılamıyorum. Ruhi Çenet'in de zaten iyi bir insan olduğunu biliyorum. Hatta bana göre kendisi şu anda YouTube Türkiye'deki en iyi içeriklere sahip. İçerikleri her yaştan kitleye hitap ediyor ve izlemesi gerçekten keyifli ve bilgilendirici.
Doğru bu arada.
Neyse, Ruhi Çenet bundan sonra elbette bir takım açıklamalar yapmıştı. Daha sonrasında ise zaten kanalını geri aldı. Kanalını geri alması birazcık uzun sürdü. 3 gün bence bayağı uzun bir süre.
Gizem, girek o işe.
Çünkü biliyorsunuz benle Baldebek mesela Baldebek'in kanalını bir gün içerisinde almıştık. Bunun sebebi de büyük ihtimalle kendisinin YouTube Türkiye ile iletişime geçmesi. Çünkü emin olun YouTube Türkiye gerçekten bu konularda bayağı yavaş hareket ediyor. Ancak biz mesela kanalı geri aldığımızda YouTube'un yabancı canlı desteği
Hayır. Kankacığım hiçbir şekilde yavaş hareket etmiyorlar, tamam mı? Benim de kanalım çalındı biliyorsunuz. Valla bizim hafta sonu girmişti.
Kaç günde aldın sen?
Hafta sonu muhabbeti vardı. Ve ben YouTube'la çok geç iletişime şey yaptım, geçtim. Egemen en son bana bir tane mail ver dedi ki şu mailde dedi bir mail atar mısın abla dedi. Mail attıktan hemen böyle 10 dakika sonra falan geri döndüler. Biz şeyle, neydi onun adı? YouTube Türkiye'deki işte temsilciyle konuşmaya başladıktan 2 gün sonra aldım ben yani. Ha işte bak bak onu diyor, bak 2 gün aldık. Ruhi nasıl, ben de onu anlamadım. Aldı aldı.
Allah Allah.
Bir de almış, bir daha gitmiş adam. Yani biz bu arada çok hızlı aldık.
Çok kötü bir yöntemle çalıyorlar bu arada. Yazık ya, sponsorluk hesabından çalıyorlar.
Yani biz hızlı aldık.
ile iletişime geçmiştik. Bence bu çok daha etkili bir çözüm. Aranızdan kanalını çaldıranlar olursa da bilginiz olsun yani, linkin açıklama kısmına koyayım hatta. Bu linkten yabancı desteğe ulaşabilirsiniz. Ancak para kazanması açık bir kanalla bunu yapmanız lazım. Yani iş ortağı olmanız lazım. Her neyse, Ruhi Çenet YouTube kanalını geri aldı fakat başına hiç beklemediği bir olay geldi.
Ha bir de bir daha durdurmayacağım.
Kendisi
Çok özür diliyorum. Hani benim de başıma geldiği için söylüyorum. Bir de benim niye yavaş oldu biliyor musunuz? Bende şey yok. Tik yok ya. Şimdi mesela bana direkt şey sormuşlar. Bunu sormuşlar. Hani tik var mı diye sordular. Hani şey olmuş olsaydı, Denizciğim hoş geldin. Hani tik olmuş olsaydı daha mı hızlı alırdık bilmiyorum. Egemen daha iyi bilir onu da. Tamam, daha durdurmuyor.
YouTube videolarına baktığı zaman bütün videoların silinmiş
Bu arada oyun sardı.
Ha.
olduğunu gördü. Ve bu süreçte toplamda 300 bin abone kaybetti. Ancak üzülerek söylüyorum ki eğer
Oo.
Tikimiz yoktu.
söyledikleri doğruysa ve gerçekten de videoları silinmişse YouTube'un bu silinen videoları geri döndürmesinin mümkünatı yok.
Tikimiz olsa daha hızlı bile alabilirdik.
Çünkü YouTube sizin kendi elinizle sildiğiniz videoların datalarını kendi ellerinde tutmaya devam edemezler. Böyle bir hakları yok. Çünkü baktığınız zaman bu bir suç yani.
Ah lan.
Ben mesela kendi videomu silmek istiyorum ama YouTube bunu elinde tutuyor. Korkarım YouTube'un böyle bir hakkı olmadığı için de silinen videoların geri gelmesi
Geri sarı anlaşılmadı mı ki alayım.
dedikleri doğruysa ve gerçekten de videoları silinmişse YouTube'un bu silinen videoları geri döndürmesinin mümkünatı yok. Çünkü YouTube sizin kendi elinizle sildiğiniz videoların datalarını kendi ellerinde tutmaya devam edemezler. Böyle bir hakları yok. Çünkü baktığınız zaman bu bir suç yani. Ben mesela kendi videomu silmek istiyorum ama YouTube bunu elinde tutuyor. Korkarım YouTube'un böyle bir hakkı olmadığı için de silinen videoların geri gelmesi bildiğim kadarıyla imkansız. Tabi eğer YouTube bu konuda bizlere yalan söylemiyorsa. Abone kısmında çok da bir sorun göremedim. 300 bin aboneyi zaten hızlı bir şekilde toparlayacaktır. Ancak bugün şöyle bir olay daha yaşandı. Ruhi Çenet'in kanalı bir kez daha hacklendi. Büyük ihtimalle kendisi bilgisayarına format atarken yanlış bir şekilde format attığı için hackerlar Ruhi Çenet'in bilgisayarında kalmaya devam etti ve Ruhi Çenet şifreyi değiştirdiğinde büyük ihtimalle tekrardan hacklediler.
Aa,
Çünkü baktığımız zaman şu anda Ruhi Çenet'in kanalında halen daha yayın açılıyor.
aa yazık lan.
Zaten bu konuyla ilgili bir sürü de haber yapıldı. Ancak şöyle bir şey de olabilir. Hackerlar bu kanalı hacklemeden de yayın açabiliyor olabilir. Diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor? Çok basit.
Evet, nasıl?
YouTube'da herkesin bir yayın anahtarı vardır. Ve hackerlar eğer ki bu kanalı kaybetmeden önce Ruhi Çenet'in yayın anahtarını
Anahtarını ele geçirmişler.
Sıfırlayamıyor muyuz?
kopyalamışlarsa eğer, Ruhi Çenet bu anahtarı değiştirene kadar yayın açmaya devam edebilirler.
Ha, değiştirmek gerekiyor evet.
Yani Ruhi Çenet'in burada yapması gereken şey sadece yayın anahtarını değiştirmek. Bu kadar basit. Zaten bir tuşla değişen bir şey. Çok da zor bir şey değil. Ancak Ruhi Çenet eğer ki YouTube konusunda çok da fazla bilgiye sahip değilse büyük ihtimalle şu anda ne olduğunun farkında değildir. Umarım bu videoya denk gelir ve söylediğim şeyleri yapar.
Bilmez olur mu lan?
Ha bir de unutmadan şunu da söyleyeyim. SMS doğrulaması dediğimiz şeyler bir boka yaramıyor. Yani bazı insanlar yorumlara şey yazmış işte, bu adamın çift doğrulaması yok muydu, cart curt falan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dostlar emin olun çift adımlı doğrulama dediğimiz şey hiçbir işe yaramıyor.
Bir boka yaramıyor.
Eğer ki çift adımlı doğrulamanın gerçekten de bir işe yaramasını istiyorsanız maalesef ki bir güvenlik anahtarı satın almanız lazım. Şimdiden söyleyeyim, bu sponsorlu bir video değil.
USB olan.
Zaten bu yüzden herhangi bir şekilde marka adı vermiyorum. Google'a güvenlik anahtarı diye arattığınız zaman zaten bazı markalar karşınıza çıkacaktır. İstediğiniz herhangi birisini satın alın ve kanalınızı koruyun. Bu kadar basit. Özellikle Ruhi Çenet gibi 9 Milyon aboneye sahip olan birisinin mutlaka böyle bir anahtarı satın alması gerekiyor bence. Umarım
Kanka yapmıştır lan onu da.
Sanmıyorum. Yapsa gitmezdi çünkü o çok güvenli USB. Sadece taktığın yerde açılıyor.
Ona da güvenli değil ya. Bilmiyorum abi ya. Ne bileyim. Aa çok üzüldüm lan. Arkadaki ses kimin? Ufku'nun. 350 gitmiş. Ya oğlum yazık harbiden anasını satayım. Ya bu arada adamın hani yayın anahtarı falan o başka bir şeydir. Hani şey daha mantıklı geliyor. Hani format atıp ama yo formatta nasıl şey oluyor?
Şimdi kalmaya devam ediyor işte dosyalar.
Neye cevap vermiyorum? Solucan virüsü. Solucan virüsü ne? Detroit'i bitirdim Sherlock'cum YouTube'a geliyor. En sevdiğim bir şey soruyor. Bilmiyorum ki öyle aklıma gelmez ki sevdiğim bir şey. Ne bileyim lan ne seviyorum. Her şeyi seviyorum ben. Tamam. <laughs> Şimdi bu arada her videonun taslağı için bak. Demek ki adamın videolarını oturdular tek tek sildiler anladın mı? Benimkini silmemişler. Benimkini şöyle yapmışlar. Benimkini gizliye çekmişlerdi.
Allah razı olsun.
Onda vallahi Allah razı olsun yani o lan çok üzüldüm lan. Kaç tane videosu vardı adamın? Çok videosu.
Çok. Oğlum oturup silmişler mi onun bir kısa yolu var.
Tek tek silmemişlerdir herhalde lan. Toplu silmişlerdir. Ha bak topluca silinebilir diyor Burak. 3000'e yakın video var mıydı? Var mıydı bilmiyorum ki. Ben çok hakim değilim Ruhi Çenet'in kanalına.
Makro da atamış olabilirler. Tık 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 tık.
Vardır lan orada şey neydi onun adı işte tüm videoları sil falan diye yer vardır.
Ya yoksa bile şey vardır. Makrosu vardır en kötü. Tık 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 silmiştir otomatik.
Evet adama niye aptal gibi davranmışsın? Sonuçta adam biliyordur anasını satayım tamam mı? It Takes Two'yu Ufkun'la oynayacağız. Ablam seni çok meleğim çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok üzüldüm ya.
vermiş olduğum bilgiler faydalı olur ve kanalını 3. kez çaldırmazsın reis. Videoların gerçekten harika.
<laughs> Oğlum adam harbiden harbi şey gibi davranmış. Niye olmuş ki öyle?
USB lazım.
Evet. Ama çok tatlı bir insansın. Ecrin'cim teşekkür ederim. Oğlum ya size ne diyorum? Bakın benim kanalım çalındığında 65 bin mi? Öyle abonem vardı. Bak Ufkum vardı yanımda. Ondan sonra Kadir vardı. Yaren vardı. Çay. O da ağlayacaktım lan şurada oturup. Bak sabaha kadar tamam mı? Mail gitti ya. Sabaha kadar şey yapıyoruz bak giriyoruz buraya tamam mı? Kanalım hala duruyor. Burada şey diyor ne derler ona. İşte burada çıkış yapmış benim kanaldan. Böyle habire 5 dakikada bir burayı yeniliyoruz sabah saat 5'e kadar.
Ha, Egemen diyor ki alırız ya. <laughs> Diyor. Ama oğlum panik yaptım ya. Habire diyorum ki lan diyorum salaklar herhalde diyorum. Maili çaldılar diyorum. Mailde YouTube olduğunu bilmiyorlar diyorum. Böyle sürekli yeniliyorum. Sabah saat 5.30-6 artık yattık biz. Sonra bir uyandım. Saat 11'de telefon aldım. Instagram'a bakıyorum. Millet diyor abla diyor senin YouTube kanalında değişik değişik diyor videolar açmışlar diyor. Dedim gitti. Dedim sıçtık. Gecenin bir yarısı ağlayarak Tuğkan arıyorum. Tuğkan benim çalındı. YouTube'um gitti. <laughs> Allah'ım ya çok kötüydü ya. Neyse aldık şükür. Azar yani şu videoda az izlenmiş. Şurada bir beğeni beğeni yorum morum bir şey yapın ya.